Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cappuccino Assassino'nun şarkısıyla birlikte üç yüz basacağız ve bu çok eğlenceli olacak. Ve başlayalım. İlk önce bir şarkımızı açalım. Ve ben hiç sesimi çıkarmayacağım.
Capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Assassino. Assassino. Assassini. Cappuccini. Cappuccino. Assassino. Assassini. Cappuccini. Capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Cappuccino. Assassino. Assassini. Cappuccini.
Arkadaşlar, üç yüz basmamış olabiliriz ama yani sizin için e, onu part ikide yapabilirim arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bay bay.